Tutma lan, patlar.
Dönüyor hala.
Anası ya.
Hele artık
Bu normal şahıs değil abi.
Değil değil.
Bu askeri abi.
Aa, ის იქიდან რაცხა გამოარნილა იქიდან.
Bu işte kamerada.
Ha, ეს იქიდან გამოარნილა.
Bu kamerada.
Alttan kamera çekiyordur İsmail abi.
He.
Bayağı alet var bunda ya.
Baba ne ya?
İçeride.
Bırak içi. Ne olur ne olur bomba olabilir bak.
Bomba alta şeydir ya.
Bomba altta yüklü da.
Alta monte edilmiştir ama.
Bomba olsa patlar.
Alta monte edilir.
Düşerken patlar değil mi?
Belki vardır içinde Adnan.
Yoktur abi.
Kanadı da çekmiş.
Bunlar bombalar alta monte ediliyor da.
Kanada'da bir şey olmamış şu. Demek tutmakta ama.
Peki yön nasıl veriyor bu?
Ya
Evet, iki tam kumanda da ediyor da.
Komandada.
Komanda da nerede komandası nerede bu?
Kim bilir nerede?
Ha gönderende.
Askeri.
Gönderin yapıyor ha.
Gönderin dedi ama.
Böyle ellemeyin fazla.
Bir jandarmayı arasaydı, gelseydi, baksaydı da.
Aradım abi.
Egzozu bile var.